Ve çılgın proje Kanal İstanbul'u konuşmaya devam ediyoruz biz de. Şimdi telefon attığımızda MÜSİAD Genel Başkan Yardımcısı Mimar Murat Kalsın var. Sayın Kalsın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Merve Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Başbakan Erdoğan bugün o merakla beklenen çılgın projeyi açıkladı. Siz nasıl buldunuz? Avrupa yakasında Karadeniz'de Marmara arasında bir kanal açılacak ve İstanbul içinden deniz geçen iki şehre dönüşecek. Gerçekten çılgın bir proje mi? Uygulanabilirliği yüksek bir proje mi? İstanbul'a getirileri götürüleri neler olur? Sizin yorumlarınız, ilk izlenimleriniz nelerdir projeye dair?
Valla ismine ister çılgın deyin, ister mega proje deyin. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, bir mimar olarak, bir iş adamı olarak, bir sivil toplum kuruluşunun temsilcisi olarak böyle bir projeye heyecan duymamak mümkün değil. Ülkesini seven, ülkesinin kalkınmasını arzu eden herkes tahmin ediyorum böyle bir projeyi duyduğu zaman büyük bir heyecan duymuştur diye düşünüyorum.
Peki şimdi özellikle vaatlere baktığımızda, muhtemel sonuçlara baktığımızda Başbakan Erdoğan Boğaz'ın yükü azalacak dedi, dünya gözünü bu projeye çevirecek dedi. Sizin beklentileriniz nedir? Tamam, bugünden yarına hayata geçirebilecek bir proje değil, uzun vadede hayata geçirebilecek bir proje gibi görünüyor. Ancak hayata geçerse nasıl bir İstanbul bekliyorsunuz? Nedir izlenimleriniz?
Projenin boyutuna baktığımızda tabii siyasi boyutları var. Özellikle dış politikada ticari boyutları var. Ulaşımı ilgilendiriyor, turizmi ilgilendiriyor. Her şeyden önce tabii ki insanın refahını ilgilendiren bir proje aslında. Şimdi İstanbul'a baktığımızda sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın metropolü bir şehir aslında. Yani biz isteyelim istemeyelim İstanbul'un gelişiminin önünde durmak mümkün değil. Dolayısıyla bu gelişime paralel bizim de aynı şekilde hızlı bir şekilde hem göçü önleyecek veyahut da göçü dengeleyecek doğuda ve batıda şehirleşme anlayışı yerleştirmemiz lazım. Aynı zamanda da mevcut şehrin de mutlaka rehabilite edilmesi gerekiyor. Aslında bu projeye baktığımızda bu kanal projesi beraberinde birçok projenin de gerçekleşmesine sebep olacak. Bakıyorsunuz etrafında sadece kanal değil, bir yerleşim bölgesi, ofis bölgesi.
Evet.
Zaten o bölgede bir sanayileşme var. Beraberinde birçok organize sanayi bölgesi, lojistik merkezi, yeni bir havaalanı projesi, limanlar var, yat limanı var.
Peki Sayın Kalsın, Başbakan Erdoğan projeyle ilgili finans sorunumuz yok dedi. Bu da aslında çok tartışma konusu. Kaynağın nereden sağlanacağı noktasında tartışmalar da yapılıyor. Burada kaynağı netleştirmeye gerçekten ihtiyaç var mı yok mu size göre de neye göre kaynak sorunumuz yok demiş olabilir Başbakan ya da kaynak nereden sağlanacak olabilir size göre? Türkiye kredi mi alacaktır yoksa buraya gelen yatırımlarla mı gerçekleştirilecektir? Nedir sizin düşünceniz?
Tabii bu çapta bir projeyi iki dönem iktidar olmuş ve yaklaşmakta olan bir seçim ve iktidarın başbakanı herhalde bu çapta bir projeyi açıklamadan önce mutlaka altyapısıyla ilgili önemli bir çalışma yapmıştır diye düşünüyoruz. Ama bütçesiyle ilgili olsun, ama teknik altyapısıyla ilgili. Öte yandan 2 yıllık bir etüt çalışması söz konusu. Şimdi bu projede sadece dediğim gibi az önce kanal projesi olarak bakmamak lazım. Beraberinde birçok faktörü taşıyacağı için tahmin ediyorum çok kısa sürede bu yatırımın geri dönüşümü olacaktır. Artı Boğaz geçişine baktığımızda her gün yüzlerce tanker, milyonlarca akaryakıtı, gazı, kimyasal maddeyi taşımakta. Böyle bir kanal olduğu takdirde çok daha fazla talep olur. Çünkü daha fizibil olması dolayısıyla ve yoğun talebe cevap verebilmesi dolayısıyla o taraftan da bir anlamda çok ciddi manada gelir olacaktır. Bugün şu andaki mevcut boğazdan geçiş için gemiler bazen günler, haftalarca beklemek durumunda kalıyorlar. Milyarlarca dolarlık bir kayıp söz konusu. Şimdi Türkiye'nin hedeflerine baktığımızda 2023 yılı hedefi koymuş durumda şu andaki iktidar. Şimdi bu hedef sadece bu hükümetin değil, bundan sonraki hükümetlerin de aslında bir politikası olmalı. Yani bu hedefe ulaşabilmek için yani 2 trilyon dolar bir gayri safi yıllık hasıla, 500 milyar dolar bir ihracat, 25 bin dolar kişi başına düşen milli gelir hedefliyorsak bizim bugünkü mevcut yatırım adımlarıyla bu hedefe ulaşmamız mümkün değil. Bu tarz mega proje sadece İstanbul'da değil, tüm Türkiye satına yayılacak şekilde mega projelere mutlaka imza atmak durumundayız. Enerji sektöründe nükleer santral gibi, inşaat sektöründe büyük şehir projeleri gibi, işte şu anda bahsedilen Kanal İstanbul projesi gibi bu mega projelere ancak imza attığımız takdirde biz arzu edilen hedeflere ulaşmış oluyoruz.
Evet. Bu proje gerçekleştiği vakitte tüm hedefler de beklenen doğrultuda ilerlerse olumlu yönde İstanbul için oldukça olumlu yönde domino etkisi yaratacak bir olumlulukla birlikte bu etkileri göreceğiz diyorsunuz.
Evet.
Olumlu etkilerini göreceğiz, hissedeceğiz diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. MÜSİAD Genel Başkan Yardımcısı Mimar Murat Kalsın.
Böyle bir proje Merve Hanım, şunu da son olarak ilave etmek istiyorum.
Buyurun.
Tabii Sayın Başbakanımızı ve ekibini takdir etmek istiyorum. Ancak böyle bir projenin kesinlikle tüm Türkiye tarafından sahiplendirilmesi gerekiyor. Sivil toplum kuruluşlarıyla, üniversiteleriyle, iş dünyasıyla, hatta muhalefetiyle konunun iyice aydınlığa kavuşturulup belki tabii ki seçim sürecinde detay verilmeyebilir, kendi tercihleri, ama seçimden sonraki süreçte Türkiye'nin tüm kesimleriyle paylaşılıp topyekun bir seferberlikle bu projenin gerçekleştirilmesi ülkemizin hayrına olacaktır diye temenni ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Teşekkür ediyorum.